Girecek misin? Gel buradan gir. Bak burada yol var. Gel bakalım, gel bakalım. Eğ kafanı. Eğ kafanı. Buraya gelebilir misin? Gel burada otur. Gelemiyor musun? Gel kendin gel. Atla.
Bak.
Atla bakalım. Hadi çık oranın üstüne. Çıkabilirsin. Çık çık. Evet. Oraya da gidebilirsin. Tutayım mı seni? Gel bakalım. Gel bakalım. Yavaş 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 yavaş. Ay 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 ay. <laughs> Oturduk. Hadi gel otur. Otur üstünde. Otur. Anne seni biraz sallasın. Otur bakalım sallanıyor mu? Otur bakayım sallanıyor mu? Anneciğim. Evet. Emzini çıkar. Emzini çıkar öyle. Çünkü ben tam olarak anlamıyorum. Attı. Otur. Otur bakalım.
Bir şey yapalım.
Otur bakalım. Aferin sana. Ver elini anneye. Ayağını çıkartayım buradan. Tamam. Tamam. Efendim. Ablalar mı sallanıyorlar? Bak onlar da sallanıyorlar. Gördün mü? Bak ne güzel sallanıyorlar. Bak bak. Sen de yap. Tut tut. Yanları tut. Buraları tut. Evet ablalar sallanıyorlar. Bak ne güzel sallanıyorlar. Islak olmasaydı kayardık ama ıslak olduğu için şu an kayamıyoruz. Bir dahakine artık. Böyle böyle yap, böyle böyle yap, böyle böyle. Baba orada oturuyor anneciğim. Gideceğiz babaya. Evet, baba orada. İnelim mi? İnelim mi? Evet. Abla gitti, gördün mü? Aa, bak bak bak. Bak bak bak. Ne kadar güzel bir yer. Çok güzel ama ıslak. Bir de çok sıcak olmuş şu an. Çok sıcak olmuş şu an. Sen kayamazsın. Sıcak olduğu için. Diğer tarafa gidelim mi anneciğim? Diğer tarafa gidelim mi? Gel diğer tarafa gidelim. Belki orada salıncağa da bineriz. Olur mu? Hadi gel. Hadi gel.
İndireyim mi seni? Seni indireyim mi, kendin iner misin? Anneciğim kendin iner misin? Hadi gel bakalım.